Bugün size gözlerden kaçmış olacağını düşündüğüm, yeni çıkmış, aslında geçen yıl yeni çıktığını düşündüğüm bir ürüne geliyorum. Durulanmayan saç bakım kremi. Gerçekten hakkının verilmesini düşündüğüm bir keratin saç bakım kremi. Üstelik durulanmayan. Durulanmayan tarzda kremler zaten benim için her zaman 1-0 öndedir. Burada da diyor ki kırılmaları önlemeye yardımcı olur, elektriklenmeyi önler. Elektriklenmeye karşı tereddütlerim var. Benim saçlarım çok elektriklenen saçlardan. Kırılma konusunda da deneyip göreceğim. Merak edenler bu videonun altında ileriki zamanlarda yorum atsınlar. Saçlarınız kırıldı mı bunu kullandıktan sonra diye. Muhakkak cevaplıyorum yorumları. Hepsine tek tek bakıyorum. Ondan sonrasında yumuşaklık verir diyor. Evet, gerçekten yumuşaklık da benim için önemli. Çünkü işlem görmüş uçları boyalı ve yıpranmış saçlarım var. Bu işlem görmüş saçlar, boyalı ve yıpranmış saçlar bilirler kendilerini. Ne kadar sert olurlar. Bakalım bu yumuşaklık verecek mi? Daha ilk denemede göreceğiz bakalım. Şimdi hemen uygulamaya geçeceğim. Ama uygulamaya geçmeden ilk önce tarafsız ve faydalı bilgiler için kanalıma abone olmayı, videolarıma like atmayı ve beni Instagram hesabımdan da takip etmeyi unutmayın. Nasıl kullanılıyormuş bu keratin bakım kremi? Hemen arkasında kısa bir açıklaması var. Islak veya kuru, temiz saçınıza uygulayabilirsiniz diyor. Ben bu videomda ıslak saça uygulamak istedim. Islak saçıma güzelce kremi uyguladım. Elimle hafif şekil verdim. Daha sonrasında güzel ince uçlu bir taramla dipten uca güzelce taradım. Bütün saç tellerime yedirdim. Kurutma sırasında da Vigo'mu tercih ettim. Vigo ile şekil vererek kurutmak çok güzel oluyor. Genelde yaz saçları böyle daha hoş oluyor. Görüyorsunuz sonuç uçuş uçuş ve vak dalgasında harika saçlar. Ay gerçekten çok güzel oldu ama saçlarımı çok beğendim. Ben yazın genelde saç yapan bir insan değilim. Kışı da yapmıyorum da genelde saçlarıma hiçbir şekilde ısı uygulamıyorum. İşte video çekeceksem ya da saç boyadıysam onun sonucunu göstermek için arada bir yaptığım bir şey. Bu tarz kremleri daha çok seviyorum. Şekillendirici kremler var, o ayrı. Onlar da güzel, onlar da seviyorum. Ama burada tek fark hem keratin bakım yapması hem de saçtan durulanmaması ve elimde de saçımda da yapış yapış bir his, kalıp gibi bir his bırakmaması sebebiyle ben bu keratin bakım kremini çok sevdim. Kullananlar bilir, saç bakım bukle belirginleştirici tarzında köpükler, kremler vardır. Bunları kullandığımız zaman ne oluyor? Saçta bir kalıntı oluyor. Ellediğin zaman eline o yapış yapışlık geçiyor. Bunda öyle bir şey olmadı. Saçımda da bir kalıntı olmadı. Gayet uçuş uçuş, yani sanki kendi saçım yıkamış çıkmış gibi duruyor. Ama tabii bu keratin kremi sayesinde oldu. Şu görüntü zaten bence Her şeyi anlatıyor. Bence yaz saçı kullanmak isteyenler, saçım hafif dalgalı, kabarık diyenler ya da saçım düz biraz dalga katsın diyenler böyle bir keratin bakımıyla saçına çok güzel saç bakımı yapar, yaz saçı yapar. Bu ürünün hakkını yemeyin. Ben tavsiye ediyorum. Bence bir kere alıp deneyin. Yani sorun yaşayacağınızı zannetmiyorum. Ben çok beğendim. Bütün yaz yanımda olacağına eminim. Çok basit. Kuru saça da uyguluyorsun, ıslak saça da uyguluyorsun. Sonra şekil verip çıkıyorsun ve dalgalı saçlar. Hepsi bu kadar.